Merhaba arkadaşlar. Games and Hobbies sorularını birlikte çözdüğümüz dersimizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, özellikle bildirim zilinizi açmayı sakın ihmal etmeyin. Şimdi ise ilk testimizin ilk sorusuna geçelim. I hate nokta nokta tennis with you. Senle tenis nokta nokta yapmaktan nefret ediyorum diyor. Görseldeki iki tenisçiden biri. You always win. Her zaman kazanıyorsun diyor. Arkadaşlar, tenis bir oyundadır. Ve oyunlara ne yapılır? <laughs> Oynanır değil mi? Oynamanın İngilizcesi playing olduğu için I hate playing tennis with you. Senle tenis oynamaktan nefret ediyorum demelidir. Skiing, karda kayak yapma. Cycling, bisiklet sürme. Skating de e, kaykayla kayma anlamına gelecektir. İkinci soruma geçiyorum. I can nokta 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 yapabiliyor, yapabilirim. It's great fun, mom. O çok eğlenceli anne. Kızın hayaline baktığınızda arkadaşlar bisiklet sürdüğünü görüyoruz. Ve bisiklet sürmenin İngilizcesi şıklara da baktığımda ride a bike'tır arkadaşlar. O yüzden I can ride a bike. Ben bir bisiklet sürebilirim demelidir. Drive, drive de sürmek anlamına gelir ama daha çok arabaları sürmek, arabaları kullanmak için kullanılan bir, bir ifadedir, fiildir. Do ballet, bale yapmak. Play hopscotch da e, seksek oynamak anlamına gelir. Üçüncü soruma geçiyorum. You can't nokta nokta very fast. E, sen çok hızlı nokta nokta yapamıyorsun. You should exercise more. Yani daha fazla egzersiz yapmalısın. Şimdi arkadaşlar e, adamın hayaline baktığımızda e, bu kadının, şişman kadının egzersiz yaptığını görüyoruz. Yani koştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Demek ki şu anki durumu göz önüne alırsa kadın koşamıyormuş. O yüzden you can't run very fast. Sen çok hızlı koşamıyorsun demelidir. Climb tırmanmak, fly uçmak, sing şarkı söylemek anlamına gelir. Dördüncü soruma geçiyorum. Teacher bir soru soruyor. Leyla ise no I can't. Yani hayır yapamam. It's quite difficult for me. O benim için çok zor. Şimdi arkadaşlar no I can't diye bir cevap vermişse no I can't arkadaşlar can you ile başlayan bir sorunun olumsuz cevabıdır. O yüzden teacher'ın sorusu da can you ile başlamalıdır. Cevabımız tabii ki de B seçeneği olacaktır. Tek can you ile başlayan seçenektir. Can you do fencing? E, sen eskrim yapabilir misin anlamına gelir. Have you got any rulers? Yani senin hiç e, cetvelin var mı? How much is this pencil? Bu kalemin fiyatı ne kadar? Is swimming great fun? E, yüzmek çok eğlenceli midir anlamına gelir. Beşinci soruma geçiyorum. My mom can nokta nokta wonderful pictures. Benim annem çok güzel, benim annem harika resimler nokta nokta yapabilir.
She is very good at it. O onda çok iyidir. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir kadın ne yapıyor? Resim çiziyor. E resim çizmenin İngilizcesi İngilizce'de draw a picture'dır. O yüzden burada nokta noktalı yere getirmemiz gereken ifade draw, yani çizmek fiilidir. My mom can draw wonderful pictures. Benim annem harika resimler çizebilir demeliyiz. Skate, kaymak, fly, uçmak, drive, araba kullanmak, yani araba sürmek anlamına gelir. Altıncı sorumuzla devam edelim. Wendy'nin sorusuna Elif "Yes, I do. I love it. Onu severim" diye cevap veriyor. Şimdi arkadaşlar, çevirisini yapmadığım bu yes I do ifadesi do you ile başlayan, hemen şuraya yazayım. Do you ile başlayan bir sorunun olumlu cevabıdır. O yüzden Wendy'nin sorusu do you ile başlamalıdır. Tek do you ile başlayan e, soruysa C seçeneğinde bulunuyor. Do you like skating? Yani kaykayla kaymayı sever misin diye sormalıdır Wendy. Can you play football? E, futbol oynayabilir misin? Is playing checkers fun? E, dama oynamak eğlenceli midir? Are you good at singing? İse e, sen şarkı söylemede iyi misin anlamına gelecektir. Yedinci soruma geçiyorum. Look at these boys. Şu, e, şu çocuklara bak, şu oğlanlara bak. They really like nokta nokta. Onlar gerçekten nokta noktayı seviyorlar. Arkadaşlar, görselde halay çeken çocuklar görüyoruz. E halay da bir tür danstır en nihayetinde. O yüzden they really like dancing. Onlar dans etmeyi gerçekten seviyorlar demeliyiz. Jogging, e, koşu yapma, koşu yapma, walking, yürüme, cycling, bisiklet sürme anlamına gelir. Sekizinci soruma geçiyorum. I love playing tag with my sister. Kız kardeşimle e, elim sende oynamayı seviyorum. We have fun together. Birlikte e, eğleniyoruz. Who am I? Ben kimim diyor. Şimdi arkadaşlar, <laughs> seçeneklere baktığımızda kız kardeşiyle ebelemece oynayan, elim sende oynayan tek seçenek B seçeneğidir gördüğünüz gibi. E, cevabımız da bu şık olacaktır. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Dokuzuncu soruma geçiyorum. Hello friends, merhaba arkadaşlar. I'm Aykut, ben Aykut. I like skiing and I'm very good at it. Ben kaykay ben, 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 ben kayak yapmayı severim ve ben onda çok iyiyimdir. Which picture am I in? Hangi resmin içindeyim? Arkadaşlar, en görselde kayak yap kayak yaptığını gördüğümüz tek bir seçenek var. Yani kayak yapıldığını gördüğümüz tek bir e, resim var. O yüzden cevabımız da bu resmin bulunduğu C seçeneği olacaktır. onuncu soruma geçiyorum. Burak can, Burak can leapfrog. Burak e, birdir bir oynayabilir, yani yapabilir. He thinks it's lots of fun. Yani o onun çok eğlenceli olduğunu düşünüyor. Which picture shows Burak? Yani hangi resim Burak'ı gösteriyor? Arkadaşlar, birdir bir e, oyunu oynanan tek e, resim gördüğünüz gibi dördüncü resimdir. Dördüncü resimde D seçeneğinde bulunmaktadır. Şıkkımızı da işaretledik.
Evet arkadaşlar, yeni testimizin ilk sorusuyla devam edelim. A. What's your favorite nokta nokta? Senin favori nokta nokta nedir diye soruyor. B. Blind man's bluff. Yani körebe. We usually play it with friends in the park. Ee, biz e, genellikle e, arkadaşlarımla onu parkta oynarız diyor. Arkadaşlar şimdi bir e, favori bir şeyini soruyor A. B de bir oyun adıyla karşılık veriyor. Demek ki arkadaşlar A favori oyunun ne olduğunu soracaktır. What's your favorite game? Senin favori oyunun ne demelidir. Language, dil, food, yiyecek, yemek. Class'ta sınıf anlamına, sınıf, ders anlamlarına gelecektir. İkinci soruma geçiyorum. Mary, can you ride a horse? Yani e, sen at sürebilir misin? Hane'de bir, no, bir cevap veriyor. Sonra and I don't want to learn because I'm afraid of horses. Yani ve öğrenmek de istemiyorum. Çünkü atlardan korkuyorum. Arkadaşlar atlardan korktuğuna göre ve öğrenmek istemediğine göre olumsuz cevap vermiş olmalıdır. Sure, elbette. Yes I can, evet yapabilirim. That's easy, o kolay ifadeli olumlu olduğu için e, bu arada getirilirse mantıksızlık yaratır. O yüzden no I can't, hayır yapamam demeli. Sonra da mazeretini bildirmelidir. Üçüncü soruma geçiyorum. Jack, let's play basketball today. Haydi bugün basketbol oynayalım diyor. Mert, oh I'm sorry, I nokta nokta. Oh özür dilerim ben nokta nokta. I'm very tired. Ben çok yorgunum. But I nokta nokta play chess if you like. Fakat e, ben nokta nokta satranç oynamak eğer seversen. Arkadaşlar şimdi böyle nokta noktalı ifadeler e, cümlede önem taşıdığı için e, kusura bakmayın, çevirilerimin anlamlı, mükemmel olmasını beklemeyin. Şimdi sorumuzun çözümüne geçelim. But ifadesi kullanılmış. But'ı dikkat çekmek isterim arkadaşlar. But fakat anlamına gelir ve şöyle bir durumu vardır. Eğer but'tan önceki ifade olumlu ise but'tan sonraki ifade olumsuzdur. But'tan önceki ifade olumsuzsa but'tan sonraki ifade olumlu olacaktır. Yani olumlu cümle ile olumsuz cümle arasında bir köprüdür but ifadesi. E, o yüzden ikisi de olumludur. Yani can can ya da ikisi de olumsuzdur. Can't can't diyemeyiz. Şimdi bakalım. I'm very tired. Ben çok yorgunum. Olumsuz bir ifadedir. But'tan önceki ifade olumsuz olacaktır. O yüzden burada olumsuzluğu temsil etmek amacıyla can't ifadesi gelmelidir. C seçeneğinde eliyoruz. Cevabımız B seçeneğindedir. Ve but'tan sonraki ifade olumlu olacağından buraya da can ifadesi gelmelidir. Tıpkı şıkkımızda olduğu gibi. Dördüncü soruma geçiyorum. Nokta nokta is my favorite hobby. I love it. Nokta nokta benim favori hobimdir. Onu severim.
Şimdi arkadaşlar görselde e, kamp çadırı kurduğunu, yani kamp yaptığını görüyoruz adamımızın. Kamp yapmanın İngilizcesi camping'dir. Cevabımız D seçeneğidir. Fishing balık tutma, sculpting heykel yapma, cycling de e, bisiklet sürme anlamına gelecektir. Beşinci soruma geçiyorum. Nokta nokta is a great hobby. Nokta nokta iyi bir hobidir. I feel relaxed, rahatlamış hissederim. Şimdi arkadaşlar görseldeki çocuğun kağıt, kağıt katlayıp değişik şekiller elde ettiğini görüyoruz. E bu çocuğun origami yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Origami yapmanın İngilizcesi doing origami olduğu için e, doing origami is a great hobby. Origa, origami yapma iyi, iyi bir hobidir demeliyiz. E, cevabımız A seçeneği olacaktır. Playing checkers dama oynama, collecting stamps, e, pul biriktirme, walking by the lake ise göl kenarında yürüme anlamına gelecektir. Şıkkımızı işaretledik. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuzla devam edelim. Ama altıncı sorumuza geçmeden önce, e, altı ve yedinci sorularımıza geçmeden önce e, Daniela'nın şeyini okuyalım. Metnini. Hi, I'm Daniela. Merhaba, ben Daniela. I live in Rome in Italy. Yani ben e, İtalya'daki Roma'da yaşıyorum. I like playing hide and seek. Ben e, saklambaç oynamayı severim. It is my favorite game. O benim favori oyunumdur. My hobbies are playing the guitar and painting. Benim hobilerim <clears throat> e, gitar çalma ve e, boyamadır. I love music classes at school. Yani e, okulda müzik derslerini seviyorum. <clears throat> Şimdi altıncı soruma geçiyorum. Diyalogda geçen altı çizili kelime it kimi neyi nitelemektedir? Şimdi ben diyaloğu çevirirken kaşla göz arasında it ifadesinin altını çizdim. Bakın diyor ki e, I like playing hide and seek. Ben saklambaç oynamak saklambaç oynamayı severim. It is my favorite game. O benim favori oyunumdur. <clears throat> Yani burada it arkadaşlar saklambaç oyununu, hide and seek'i temsil etmektedir. Cevabımız D seçeneğindedir. Blind man's bluff, köre, körebe, guitar, gitar, painting, boyama anlamına gelir. Yedinci soruma geçiyorum. Which of the following is true? Aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Daniela is French. Hayır arkadaşlar. Ee, kendisi kendisi gördüğünüz gibi İtalya bayrağı tutuyor ve İtalya'da yaşadığını söylüyor. E, bu doneler bulunurken Daniela'nın Fransız olduğunu Fransız olduğunu söylemek zor. She doesn't like painting. O boyama yapmayı sevmez. Bakıyoruz arkadaşlar. Bak, my hobbies are playing the guitar and painting. Benim hobilerim gitar çalmak ve boyama yapmaktır. Hobilerinden olduğu için e, doğal olarak sevecektir. Her favorite class is maths. Yani onun favori dersi matematiktir. Arkadaşlar diyor ki I love music classes at school. Ben okulda müzik derslerini severim. Demek ki e, Favori dersi matematik değilmiş. She can play the guitar. O gitar çalabilir. Evet. My evet my hobbies are playing the guitar. Benim ho, e, e, hobilerim gitar çalma ve nokta nokta işte bir şeyler diyor. Yani gitar çalma da hobileri arasında olduğu için e, yapabiliyordur arkadaşlar. Şıkkımızı işaretledik. Çok fazla uzattım. sekizinci sorumuza geçtik. Yukarıda bazı kuralları verilen oyun hangi resimde gösterilmektedir? Run fast, hızlı koş. Jump over your friend. Arkadaşının üzerinden atla. Arkadaşlar, hızlı koşmak ve arkadaşının üzerinden atlamak. Bu Türk çocuğunun da bayağı sevdiği birdir bir oyununa işaret eder. E, birdir bir oyunu gördüğünüz gibi C seçeneğinde Leapfrog adıyla bize verilmiş. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Blind Man's Bluff, körebe. Tug of War, halat çekme yarışı. Skipping ise atlama anlamına gelir ama görselden bakıldığı kadarıyla ip atlama olarak kullanılmış. Dokuzuncu soruma geçiyorum. Yukarıda verilen anket sonuçlarının doğru olarak gösterildiği seçeneği işaretleyiniz. fifty percent of the students like playing chess. Öğrencilerin yüzde ellisi satranç oynamayı sever. Arkadaşlar, bu daire grafiğinde yüzde elli sarı alanla gösterilmiş. E, sarı alanın playing chess olmadığı A ve D seçenekleri, yani satranç oynama olmadığı A ve D seçeneklerini eliyorum. E, thirty-five percent of the students like doing origami. Öğrencilerin yüzde otuz beşi origami yapmayı sever. Arkadaşlar, yüzde otuz, e, daire grafiğinde yüzde otuz beş mavi alanla gösterilmiş. E, mavi alanında doing origami olduğu tek seçenek B seçeneğindedir. C seçeneğini de burada eliyorum. Only fifteen of the student, only fifteen percent of the students like going fishing. Sadece öğrencilerin yüzde on beşi balık tutmayı seviyor. Evet, yüzde on beş de kırmızı alana gösterilmiş. Burası da balık tutma için ayrılmış. Şıkkımızı işaretledik. Evet arkadaşlar, yeni testimizin ilk sorusuyla devam edelim. Suat, do you like collecting stamps? Yani e, sen pul biriktirmeyi sever misin diye bir soru soruyor. Ali de yes I do. Evet severim diyor ve sonra da bir açıklama yapıyor. Acaba hangisi Ali'nin yaptığı açıklama olabilir? It's my favorite game. O benim favori oyunumdur. Arkadaşlar, collecting stamps yani pul biriktirme bir hobidir. Bir oyun değildir. Buna dikkat çekmek isterim. Bu göz önüne alındığında A seçeneği gidiyor. I like watching cartoons. Ben e, çizgi film izlemekten hoşlanırım. Yine bu ifademizde eliyoruz arkadaşlar. I love collecting cards. E, kart biriktirmeyi severim. Bunu da eliyoruz. Neden? Çünkü bu ikisi arkadaşlar e, diyalogumuzun gidişatıyla, konusuyla hiçbir ilişkisi, alakası olmayan seçenekler. Geriye B seçeneği kalıyor. It is my favorite hobby. O benim favori hobim demelidir Ali.
İkinci soruma geçiyorum. I like nokta nokta with my friends. Arkadaşlarımla nokta nokta yapmaktan hoşlanırım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, çadır kurmuşlar, ateş yakmışlar. Ormanın içinde kamp yapıyor bu üç arkadaş. E, kamp yapmanın İngilizcesi camping'tir. Cevabımız A seçeneğindedir. Diving, dalma, cooking, yemek pişirme, e, yani yemek yapma. Fishing, balık tutma anlamına gelir. Üçüncü soruma geçiyorum. Do you nokta nokta doing puzzles? Sen puzzle yapma nokta nokta eder misin? Böyle bir yarım kalmış soru cümlesi verilmiş bize. Oya, yes I do. Evet ederim, evet yaparım. Yani buna bir olumlu cevap vermiş. It is my hobby. O benim hobimdir demiş. Şimdi arkadaşlar, şuna dikkat etmek istiyorum. Doing puzzles. Arkadaşlar, ne zaman do puzzles ifadesi, yani puzzle yapmak ifadesi gördüğünüz gibi ing eki alarak doing puzzles, yani puzzle yapma olmuş bir isme çevrilmiş. Peki biz ne zaman bu ing, peki hangi durumlarda bu ing eki fiile ekleniyor? Eğer bu do you ifadesinden sonra biz like hoşlanmak, love sevmek, enjoy zevk almak, e, ondan sonra hate nefret etmek, dislike e, hoşlanmamak gibi ifadeleri kullandığımızda arkadaşlar bu fiiller ing eki alarak isim haline dönüşür. E, şimdi seçeneklerimize baktığımızda da bu saydığım ifadelerden sadece A seçeneğinde like'ı, yani hoşlanmak ifadesini görüyoruz. Biz A seçeneğini kullanalım ki do, do puzzles ifadesi ing eki alsın. Do yapmak, play oynamak, climb tırmanmak anlamına gelir. Bir dördüncü soruma geçiyorum. Fatih, do you like playing checkers? Yani e, sen dama oynamayı sever misin diye bir soru soruyor. Tunç da no I don't. Hayır, dama oynamayı sevmem diyor ve sonra da bir açıklama yapıyor. Peki hangisi arkadaşlar, aşağıdakilerin hangisi Tunç'un e, dama oynamayı sevmemesinin uygun bir mazereti veya mantıklı bir açıklaması olabilir? It is a game. O bir oyundur. Arkadaşlar, e, Tunç'un damayı sevmemesini sevmemesini söyledikten sonra damayı sevmemesinin nedeni onun bir oyun oluşu mudur? Ya da mantıklı bir açıklama yaparken onun bir oyun oluşunu mu bahane eder? Saçma olur arkadaşlar. It is a hobby. O bir hobidir. Zaten arkadaşlar dama bir oyundur. Ne hobisinden bahsediyoruz? Bunu zaten kesinlikle eliyoruz. I don't like playing chess. Ben satranç oynamayı sevmem. Arkadaşlar, öncelikle kendisinin dama oynamayı sevmediğini söyledi. Ee, sonra da satranç oynamayı sevmediğini söyledi. Yani ne alaka? Fatih'e ne? Yani satrançtan bahsedilmiyor ki burada.
Ama C seçeneğine bakıyoruz. I like playing chess. Ben satranç oynamayı severim derse önce damayı sevmediğini söyledi. Sonra da satrancı sevdiğini söyledi. Yani ben damayı değil satrancı seviyorum gibi bir ifade kullandı. Şıkkımızı işaretledik ve beşinci sorumuza geçtik. Pat, do you go fishing? Yani sen balık tutmaya gider misin diye bir soru soruyor. Ece bir ifade kullandıktan sonra I go fishing every weekend. Her hafta sonu balık tutmaya gidiyorum diyor. Şimdi arkadaşlar, Pat'in do you ile başlayan sorusuna can ile cevap vermemiz mümkün değil İngilizce'de. O yüzden B ve C seçeneklerini eliyorum. Şimdi ise Ece'nin verdiği cevaptan yürüyelim. I go fishing every weekend. Her hafta sonu balık tutmaya giderim. Arkadaşlar, her hafta sonu balık tutmaya giden bir kişinin balık tutmayı sevmemesine ihtimal var mı? E, o yüzden balık tutmayı seviyordur haliyle. O yüzden olumsuz cevap bildiren no I don't ifadesini burada eliyorum. O yüzden yes I like it. Evet, onu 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 seviyorum ifadesini kullanmalıdır Ece. Altıncı soruma geçiyorum. My favorite hobby is nokta nokta. Benim favori hobim nokta noktadır. Görsele baktığımızda uçurtma uçuran çocuklar görüyoruz. Uçurtma uçurmanın İngilizcesi flying kites'tır. Cevabımız B seçeneğindedir. Climbing tırmanma, riding, riding a bike bir bisiklet sürme, sculpting de heykel yapma anlamına gelir. Şıkkımızı işaretledik. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuza geçmeden önce yedi, sekiz, dokuz ve onuncu soruları aşağıdaki metni dikkate alarak cevaplayınız diyor yönergemiz. Şimdi ben bu metni uzun uzun okuyup zamanınızı çalmayıp, çalmayacağım, videoyu da uzatmayacağım. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada dört kişinin ayrı ayrı hobilerinden bahsedilmiş ve yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sorularda da dört kişiden ayrı ayrı sorular sorulmuş. Demek ki ne zaman bir kişiden bahsedilirse ona ait bölümü okursak e, hem zaman tasarrufu sağlamış oluruz hem de bize daha da kolaylık sağlamış olur. Can Yoko ride a bike? Yani Yoko bir bisiklet sürebilir mi? Şimdi bakalım arkadaşlar Yoko'nun kısmına. Yoko is Japanese. Yoko Japon milliyetindendir. She likes playing Sudoku. O Sudoku oynamayı sever. Sudoku is a game with numbers. Sudoku numaralarla oynanan bir oyundur. Şimdi arkadaşlar kendi bir soru sormuş. Doğru cevaplarını eliyorum. Şimdi o yapabilir mi, yapamaz mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yoko'nun kısmında bize herhangi e, bir bisiklet sürmeyle alakalı bir şey verilmemiş. O yüzden bize bisiklet sürdüğüyle alakalı herhangi bir kanıt öne sürülmediği için B seçeneğini eliyoruz. O yüzden şimdilik yapamadığını burada işaretleyelim. sekizinci soruma geçiyorum. What is Berk's favorite game? Berk'in favori oyunu nedir? Berk'e bakıyorum. Berk is Turkish. Berk Türktür. He likes playing blind man's bluff with his friends very much. O arkadaşlarıyla e, körebe oynamayı çok seviyor. Çok sever. He doesn't like playing marbles. O misket oynamayı sevmez. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Berk'in favori oyunu Blind Man's Bluff. Yani körebedir. Chess satranç, sudoku sudoku, marbles da misketler anlamına gelir.
Dokuzuncu soruma geçiyorum. What is Gilberta's hobby? E, Gilberta'nın hobisi nedir? Tabii arkadaşlar, ben isminin nasıl okunduğuna bakmadım. İsminin nasıl okunduğunu bilmiyorum. Eğer bir yanlışım varsa kusuruma bakmayın. Onu da hoş görün. Şimdi Gilberta'nın kısmına bakalım. Gilberta is from Spain. Yani Gilberta İspanyalıdır. She likes riding a bike. O bisiklet sürmeyi sever. She has a blue bicycle. O e, onun mavi bir bisikleti vardır. Şimdi arkadaşlar, Gilberta'nın şeyine bakıyorum. Gilberta'nın hobisi neymiş? Şimdi okudum size. E, Gilberta aslında bisiklet sürmeyi seviyor arkadaşlar. Gilberta'nın hobisi bisiklet sürmektir. O da burada D seçeneğinde riding a bike olarak bize verilmiş. Playing Sudoku, Sudoku oynama, drawing pictures, e, resimler çizme, playing marbles da misketlerle oynama anlamına gelir. onuncu soruma geçiyorum. Burada bize bazı görseller verilmiş ve who is Yuri? Yuri kimdir? E, Yuri kimdir demiş. Yani aslında Yuri hangi resimdedir demek istemiş de e, burada biraz böyle bir ifade kullanmış. Şimdi Yuri'ye bakalım. Yuri is from Russia. Yuri Rus'tur. Yani Yuri Rusyalıdır. He likes drawing. <clears throat> O çizmeyi sever. He draws beautiful pictures and his favorite game is chess. Ee, o e, çok güzel, o güzel resimler çizer ve onun favori oyunu satrançtır. O güzel resimler çizer ve onun favori oyunu satrançtır. Şimdi bakalım arkadaşlar, seçeneklere baktığımızda e, güzel resimler çizmek ve satranç oynamak. Şimdi Yuri'de arayacağımız şeyler bunlar. Ve ikinci resme baktığımızda resim çizen bir çocuk görüyoruz. E, Yuri de resim çizebiliyordu zaten. O yüzden ikinci çocuğun Yuri olduğunu söyleyebiliriz. <clears throat> on birinci soruma geçiyorum. Yukarıdaki diyalogla ilgili olan resim hangi seçenekte gösterilmiştir? Diyalogumuza bakalım. A. What can Thomas do? Thomas ne yapabilir diye soruyor. B'de He can play football. O futbol oynayabilir diyor. Şimdi arkadaşlar, çok da fazla uzatmaya gerek yok. Acaba hangi görselimizde futbol oynanıyor? Yani futbolla alakalı bir görselimiz var. Tabii ki de üçüncü görselimizde futbol oynandığını, e, futbolla alakalı bir görsel olduğunu görüyoruz. O yüzden cevabımız üçün bulunduğu C seçeneği olacaktır. Şıkkımızı işaretledik.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın ihmal etmeyin. Beni izlediğiniz için teşekkürler.